Selamun aleyküm sevgili hobidaşlar. Yeni bir av videosuyla karşınızdayım. Görüyorsunuz Cengiz abi ile Ali abi hemen mevkilerde, mevzilerde yerini aldılar. Ben de şimdi takımlarımı hazırlıyorum. Bugün İstanbul'dan Allah kısmet ederse bir arkadaşım da gelecek. Videolardan aşinasınızdır, diğer Cengiz. Cengiz gelecek. Umarım bugün bir levrek çıkarırız. Burası bugün çok kalabalık olur zaten. Ee, su durgun. Yani fırsat bu fırsat, herkes inmiştir. Bugün de pazar günü zaten. Bakalım inşallah güzel balıklar alacağız. Umudumuz o yönde. Takımları kurup atışlarda balık yakaladığımızda sizlerle paylaşacağım dostlar. Görüşmek üzere. Evet sevgili hobidaşlar. İlk istavritimizi yapıştırdık. İlk balığın şerefine hemen sizle paylaşayım istedim. Şöyle de göstereyim. Çok güzel bir oynak var şu anda. O yüzden aceleyle tekrar bölgeye geri döneceğim. Ali abiyle Cengiz abi atıyor. Hemen silikonumuzu düzeltiyoruz. Bölgeye uçuyoruz. Bugün inşallah hava da elverişli. Güzel bir av gerçekleştireceğiz. Sevgili hobidaşlar, bir tane canavar aldık.
Ne kadar bilirsen bil.
Bakın silikonu tamamen yemiş.
Kısmetin neyse onu al.
Şu boyuta bakın ya.
Maşallah maşallah maşallah.
Silikonu tamamen yutmuş abi. Şuna bak ya, sanki levrek ya.
Biraz pembeye takılacağım Abdurrahman.
Tamam abi. Balıklar senin tarafta abi. Alırım ya ben onu. Göstereyim bir.
Maşayla al be pembesi.
E tamam. Evet dostlar, güzel de bir mırmır aldık. Şöyle göstereyim size. Şu ışığı da bir tık küçülteyim. Ah. Boyut şahane. Allah şahane. Abi bu kova komple sana geliyor, biliyorsun değil mi?
<laughs> Yok ya.
Evet evet. Biz mırmırda acı çekerken <laughs> Ali abiler şöyle göstereyim. Vurgunu yapmış. Kadraja sığmıyor.
İki tane de kaçırdım öyle. Bir tane, Bir tane de saldık.
Levreğin kralını almışlar.
Kim var orada?
Şahane.
Murat abi duruyor orada.
Oh.
Evet dostlar. Cengiz abi yapıştırdım dedi. Ne getiriyorsun? Oo abi o ne? Levrek mi mırmır mı? Dikkat et abi aman. Evet ben kıyıdan karşılıyorum. <laughs> Evet birinci Cengiz tamam. Cengiz sıra sende. Ee, Cengiz abi yapıştır. Balığı da ne salladın ha. Senin ip zaten kopmaz abi. Altı. <laughs> Evet dostlar. Cengiz abinin canavar. Şöyle ışığı da keseyim de iyice belli olsun. Maşallah. Ne yemiş ha abi. Oo. Biz bunu pensesiz çıkaramayız. Ne tarafta abi?
Pense burada. Şurada.
Ah. Mafsallıların da işte yumuşak ya şeyi.
Ne basıyor? Ne var?
Ne güçlü balık var ya. Şu an parmaklarım uyuştu ha.
Ha? Yavaş, yavaş.
Lan bir çık. Şöyle bir daha göstereyim dostlar. Yapıştır. Kovada yer kalmayacak abi. Sen böyle iki tane daha yakala.
Şu, bunu bir düzeltsene, baksana nasıl açıldı.
Bunun için kanatlı. Ben hemen halledeceğim abi. Şunları bırakayım.
Dur ben düzeltirim.
Şu kamerayı da kapatayım. Evet, yeni balıkta görüşürüz. Aldı. Evet dostlar, Cengiz balığı çaktı, hem de levrek. Yo mırmır. Dikkat et. Dikkat et, yavaş ol. Hem de dev. Ey maşallah. Ey maşallah. Hadi bakalım. Oh be. Dualarımız kabul oldu resmen ya. Çek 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 çek. Kıyıya al, yavaş yavaş çek.
Tamam dur, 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 dur.
Tamam, işte bu ya.
Gelmiş. Dur, boşalt şimdi, boşalt şimdi, boşalt şimdi, boşalt, boşalt.
İşte bu ya. Evet dostlar, görüyorsunuz bu da bir dev. Bağırmayayım da insanlar belki uyuyordur sahilde. Heyecandan. Görüyorsunuz çupra ya. E, çupra boyunda mırmır. Tamam, bunu da alalım kenara. Cengiz, senin o sihirli silikon çalıştı.
Ben dedim sana ama.
Kararınca gece oha tutamıyorum. Şöyle bir göstereyim kameraya ya.
Evet dostlar. Kadraja sığmayan balık.
Kiloya yakın.
Sen değiştirdin mi yemi?
Aynen.
Ha, evet.
Kiloya yakın.
Dedim ya özel yem takıyorum diye.
Ha, şey levrek yemiş. Şey mırmır.
Oo. Elimden düşmeden.
Tam levreklik aslında ya.
Ne güç var değil mi?
Abi çok güçlü ya. Öyle böyle değil. Şimdi heh. Canı acıyınca daha çok şey oluyor. O silikonu düzeltelim.
Ver ben tutayım güzel.
Evet dostlar, üçüncü dev geldi ama bu tam dev. Kovaya girmiyor ya. Evet dostlar. Bir tane mırmır yapıştırdık Kallavi. Galiba levrek de olabilir. Tam göremedim.
Mırmır ya.
Cengiz abinin oltayı da aldık.
Mırmır baksana.
Evet.
Ha. Nerede ama şimdi benim olta?
Abi eğiyorum ben.
Ver ben tutacağım.
Heh, sen şey yapalım.
Aynen.
Senin oltayı da aldık da ooo. Silikonun geldiği hale bakın dostlar.
Doğru.
Onu göstereyim mi?
Ha. Maşayla al be pislenmesin.
E tamam.
Ha.
Evet dostlar, güzel de bir mırmır aldık. Şöyle göstereyim size. Şu ışığı da bir tık küçülteyim. Ah.
Ah maşallah.
Boyut şahane. Allah şahane. Abi bu kova komple sana geliyor biliyorsun değil mi?
<laughs> Yok ya.
Evet evet.
Evet sevgili hobidaşlar. Gördüğünüz üzere bu Cengiz'inki herhalde.
Yok o öbür şey.
Şu galiba Cengiz'inki. Aynen bu Cengiz'inki. At gibi. Bugün hasılat üç tane mırmır. Allah'a çok şükür hepimiz birer tane mırmır gömdük.
Gömdük.
Güzel istavritler de var. Bu da gördüğünüz gibi kallavi. İstavrit de bakalım. Aa, bir tane.
E üç dört tanesi de istavrit var.
Bu da güzel istavrit.
Ha.
Hasılat bu.
Ha.
Cengiz abi ne diyorsun?
Dur kafana tutmayayım.
Abicim yeter daha daha ne olsun?
Aynen ama Ali abilerin levrekte fena da abi.
O, o yok canım boş ver. Allah bize de bize <laughs>
Diğer Cengiz'e söz vermiyorum dostlar. O pek hoşlanmıyor. O şovunu böyle suyun içinde yapıyor.
Bu ve bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Olta susu olanı rast gelsin, iğneniz keskin olsun. Görüşmek üzere.
Dostlar da.